İbni Abbas radıyallahu anhuma ve Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet etmişler. İmam Buhari ve Müslim müttefikan nakletmiş. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurmuş ki: "Lev enne libni Adem'e vadiyen min zehebin", eğer Adem oğlunun altın dolusu bir vadisi olsaydı veya altından bir vadisi olsaydı, ahabbe en yekune lehu vadiyan, iki vadi olsun, iki vadisi olsun isterdi. Velen yemle efahu ille turab, Adem oğlunun ağzını, bir başka rivayette karnını diye de geliyor, topraktan başkası doldurmaz. Ve yetubullahu ala men tabe, Allah Teala tevbe eden kimselerin tevbesini kabul eder. Bir kısım rivayetlerde, bu rivayetin daha doğrusu bir kısım varyantlarında bu sözün, yani Adem oğlunun bir vadi dolusu altını olsa ikinci bir vadiyi isterdi sözünün devamı da var. İki vadi dolusu altını olsa üçüncüsünü isterdi şeklinde. Hatta sonunda bu rivayeti nakleden başka sahabiler de var. Onların naklinde şöyle bir ilave de var. Biz bu sözün bir Kur'an ayeti olduğunu düşünürdük. Bu nakilden hareketle bazı alimler demişler ki bu tilaveti nesh edilmiş ayetlerdendir bu söz. Biliyorsunuz nesh usulcülerin beyan ettiğine göre birkaç türlüdür. Birisi ayetin hem tilaveti hem hükmü nesh olunur. İkincisi hükmü baki kalır, tilaveti nesh olunur. İşte geçen ders gördüğümüz recimle ilgili rivayeti buna örnek gösteriyorlar. Hükmü baki kaldı ama tilaveti nesh olundu diye. Bir de hem hükmü hem tilaveti nesh olunmuş olanlar var. Bu rivayet de El-Hakimut Tekasür, Tekasür suresi nazil olana kadar biz bunu Kur'an ayeti olarak düşünürdük, öyle hesap ederdik diyen sahabilerin rivayetine bakılırsa hükmü baki, tilaveti mensuh ayetlerden birisi. Hükmü baki, zira bu esasen bir hüküm değil, bir haber mahiyetli bir cümle. Dolayısıyla burada bunun ifade ettiği şeyi başka Kur'an ayetlerinin Tekasür suresi başta olmak üzere ifade ettiğini söyleyebiliriz. Ala külli hal Kur'an'da ayet olarak indirilip daha sonra metni, tilaveti nesh olunmuş ayetler bulunduğunu usulü tefsir, tefsir ve usulü fıkıh kitapları bize söylüyor. Bu bir teknik tartışmadır. Efendim, kabul edenler olur, reddedenler olur. Bizim için burada önemli olan bu rivayetin bildirdiği şeydir. O da insanoğlundaki hırs.
Tamah dediğimiz şey. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir başka rivayette buyurmuş ki, insanoğlu iki şeyden dolayı gözü doymaz, iki şeyden doygunluk hissetmez. Hep arzu içindedir. Bunlardan birisi çok yaşamak, ikincisi de çok kazanmak. Bunlar tabi insanın dünyayla münasebetindeki temel tehlikelere işaret ediyor. Yani çok yaşama arzusu insanda dünyaya bağımlı olduğunun ifadesidir. Hayatı seviyor insan, yaşamayı seviyor. Dünyada daha çok kalmayı istiyor. Eğer bu ibadat-ı taatle, tebliğ ile, cihatla, salih amellerle doldurulmuş bir ömürse bunda bir beis yok. O yüzden Allah Teala'dan uzun ömür istemekte de bir beis yok. İçini doldurabiliyorsak salih amelle, Cenab-ı Hakk'ı razı edecek şeylerle uzun ömür istemekte bir beis yok. Ama dünyada biraz daha kalayım, daha çok malım olsun, daha çok kâm alayım, daha çok zevk-ü sefa süreyim diye istiyorsa insan, işte bu problem. İkincisi de çok kazanma arzusu. Başta sahabe-i kiram olmak üzere selef-i salihin önemli ölçüde bu çok kazanma, bolluk, rahat içinde yaşama arzusunu dizginlemeyi bilmişler. Azla yetinmeyi, aza kanaat getirmeyi ve şükür içinde, sabır içinde yaşamayı becerebilmişler, başarabilmişler. Onları bizden ayıran en önemli özelliklerden biri de Allah-u Alem budur. Dünyaya ve nefse esir olmadan nefsin arzularını dizginlemeyi bilerek dünyada bize emanet edilen hayatı, sağlığı, sıhhati layıkı veçile değerlendirmişler. Modern zamanlarda biz bu konuda epeyce bir sıkıntı içindeyiz. Hayat modernleştikçe, imkanlar, maddi imkanlar, teknolojik imkanlar geliştikçe dünyaya bağımlılığımız da artıyor. Bu modernizmin vazgeçilmez özelliklerinden birisi. Hayatı konforize etmek, daha cazip hale getirmek, daha kolay, daha pratik hale getirmek modernizmin en büyük özelliklerinden birisi. Dünya ile ilişkilerimizi Kur'an ve sünnet zeminine göre ayarlayabilirsek bunda da bir beis yok. Ama şurası kesin ki bizim bugün içinde bulunduğumuz tırnak içinde imkanlar bağlamında imtihanımız daha ağır. Çok daha ağır. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle sahabe-i kiram arasında geçen bir konuşma, uzaktan gelen, yanlış hatırlamıyorsam Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh, Mekke'deyken çok varlıklı, zengin bir ailenin çok yakışıklı bir evladıymış Hazreti Mus'ab.
Medine döneminde üzerinde yamalı elbiselerle gelirken karşıdan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz görmüş onun bu durumunu ve sabah ayrı, akşam ayrı elbise giydiğiniz ve oturduğunuz sofrada çeşit çeşit yemeklerle karşılaştığınız zaman haliniz ne olur diye sormuş. Sahabe-i kiram demişler ki ya Resulallah biz o zaman daha rahat yaşarız, gaza ederiz, cihad ederiz, ibadet ederiz. Efendim bütün bunlara daha fazla vakit ayırırız. Hayır buyurmuş Efendimiz. Şimdiki haliniz o halinizden daha hayırlıdır. Çünkü dünya çekiyor. Kolay bir şey değil. Dünyanın bu cazibesine direnmek, onu kalbe sokmadan, bize hakim olmasına izin vermeden dizginlemek zor bir şey. İnsanın bunu tek başına yapması mümkün değil. Evet.
Hocam zühd burada nerede devreye giriyor?
Zühd, dünyanın imkanlarını bilerek terk etmek. Bu dünyayla ilişkileri ayarlamada çok önemli bir şey. Bilerek onu terk ederseniz o sizi zahit yapar. Bir de o imkanlar içinde yaşayarak ve fakat onları kalbine sokmadan, onların bize hakim olmasına izin vermeden onlarla yaşamak var. Bu daha zor. Abidane, zahidane yaşamak bir tercih meselesidir. Tabii ki zordur. Ama o zenginliğin, bolluğun içerisinde ona bağımlı olmadan, ona hükmederek, Cenab-ı Hakk'ın rızası istikametinde hükmederek yaşamak daha zordur. Çünkü o sizin elinizin önünde. Öbürü istese de bunu kolay kolay bulamaz. Bir lokma bir hırkaya razı olmuştur. Kendisini buna şartlamıştır. Dolayısıyla işi öbürüne göre biraz kolay. Ama öbürü o bolluğun, servetin, variyetin içinde ama ona el uzatmıyor. Bu daha zor. Evet, dolayısıyla bizim bugün dünyanın cazibesiyle ilişkilerimizi ayarda tutacak, kıvamda tutacak örnek şahsiyetlere belki geçmişten çok daha fazla ihtiyacımız var. Çünkü maddeyle ilişki geçmişte çok kolay düzenlenebiliyordu. Bugün öyle değil. Bu rivayetten anladığımız bir şey daha var. Rivayetin bize çağrıştırdığı bir şey daha var. Ademoğlunun ağzını ya da karnını toprak dolduruyor. Buradan hareketle diyebiliriz ki çünkü insanoğlu da topraktan geldi. Aslı odur. Dolayısıyla özüne döndüğünde aslına dönmüş oluyor. Geldiği yere dönmüş oluyor. İnsanı dünyanın aldatıcı, çeldirici arızalarından ancak toprak muhafaza edebiliyor. Çünkü aslı da odur. Böyle bir çağrışım da hissediyoruz. İsra suresinde Cenab-ı Hak bu söylediğimiz hususa dikkatimizi çekmiş. Buyurmuş ki De ki Rabbimin rahmet hazineleri sizin elinizde olsaydı onu harcayıp tüketmekten korkar, cimrilik ederdiniz. Zaten insan pek cimridir. Evet, insanın tabir yerindeyse şeytani tarafını dikkate veren, nazara veren bir ayet-i kerime bu. Rahmani taraf zayıflayıp da şeytani taraf galebe çalmaya başlayınca insanın kazanma, biriktirme, daha çok kazanma, daha çok biriktirme hırsı efendim insani taraflarını bastırıyor. Bugün itibariyle küreselleşmiş dediğimiz dünyada gördüğümüz en temel sıkıntı da budur. Daha çok kazanma hırsı, daha çok, daha çok, daha çok. Bu insanları batıdaki uluslararası şirketleri kurma ve devletlere hükmetme noktasına kadar götürmüş durumda şu anda. Böyle bir hal daha önce hiç yaşamadık. Devletleri kuruyorlar, hükümetleri yıkıyorlar. Uluslararası bir sistem, küresel bir sistem kurmuşlar. Sayıları on beş yirmiyi bulan aileler, bunlar bütün dünyaya hükmediyor. Derdiniz ne deseniz, dünyada neden mahrum kaldınız, neyiniz eksik kaldı, nedir bu hırs? İşte bu ayet-i kerimenin ifade buyurduğu şey. Daha çok ve daha çok kazanma, hükmetme hırsı.